Daha önce kimsenin tanımadığı bir adam başkent Chang'an'a geldi. İmparator Taizong bu kişinin güzel ahlakından etkilendi ve Chang'an'da kalması konusunda ısrar etti. Bu kişi sahabe-i kiramdan Vehb Ebi Kebşe'ydi. Her gerçek ilk karşılaşma tarihin yeniden yazılmasını sağlar. Dinleyeceğiniz bu hikaye, İslam'ın doğduğu topraklardan dört bin beş yüz kilometre uzaklıkta geçiyor. Tang Hanedanlığı döneminde Çin bölgesine ulaşan Müslüman tüccarların bir kısmı şehirlerine dönmeyip bu topraklarda yaşamaya başladılar. Onların Çin'de yaşamaya başlaması bölge halkının tanışık olmadığı adetleri, inançları, mimariyi ve hayatları tanımasını sağladı. Asya'ya ticaret için gelen ve burada kalan bu tüccarlar, Çin topraklarında camiler, medreseler inşa etmeye başladılar ve yerli halkla yakın ilişkiler kurarak İslam'ın bu topraklarda yayılmasının ilk adımlarını attılar. Kendi sesini bulmak isteyen elbette bir şeyleri feda edecektir. İslam dininin Çin'de kalıcı olmasını sağlayan en önemli hadiselerden biri de An Lushan isyanıydı. sekizinci yüzyılda Tang Hanedanlığı döneminde general olan An Lushan, hanedanlığa karşı isyan ederek Kuzey Çin bölgesini ele geçirmeye çalışmış, bu isyan sırasında zor durumda kalan Tang Hanedanlığı, Abbasi halifesi Ebu Cafer el-Mansur'dan yardım talebinde bulunmuştu. Bu talep karşısında kayıtsız kalmayan halife, askerlerini Tang Hanedanlığı'na yardıma gönderdi ve isyan başarılı bir şekilde bastırıldı. O günden sonra İslam'ın sosyal hayat içerisindeki düzenini iyi bir şekilde yansıtan Müslümanlar, Tang Hanedanlığı sonrasında yönetimi devralan Kubilay Hanlığı'nın siyasi, iktisadi ve ticari yönetimlerinde ilk tercihi oldular. Bütün bu olumlu gelişmeler, Müslümanları sosyal hayatta itibar gören bir topluluk haline getirirken, İslam'ın yayılmasını da kolaylaştırdı. Bu ikinci bir merhabaydı. Bir tüccarın selamıyla başlayan ve savaşlarla devam eden bu hikaye, üçüncü merhabada kendine bir isim edinecekti.
Zor günler geride kalmalı. Çünkü daha zor günler gelecekti. on dördüncü yüzyılda Ming Hanedanlığı kurulana kadar Çin toprakları içerisinde ayrı bir toplumsal yapı olarak görülen Çinli Müslümanlar bu dönemde Çin'in bir parçası olarak kabul edildiler. Yine de bu kabullenme bazı tehlikeleri de beraberinde getirdi. Çinli Müslümanlar bu tarihten itibaren asimile olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar. Onlar bu tehlikeyi bir arada durmayı başararak bertaraf ettiler. Artık onlar günümüze kadar sürecek bir hikayenin ismini de alıp Hanefi mezhebine mensup Huiler olarak anılmaya başlamışlardı. Her kimlik sahibi olan topluluklar gibi onları da artık tehlikeler bekliyordu. Bir inancı taşımak aynı zamanda dünyaya karşı yürümektir. bin altı yüz kırk dört ve bin dokuz yüz on bir yılları arası hüküm süren Ming Hanedanlığı'ndan yönetimi devralan Qing Hanedanlığı döneminde etkileri günümüze kadar sürecek olan asimilasyon ve baskılara maruz kalacaktı Huiler. Artık bir inanca sahip olmanın zorluğunu taşıyan Çinli Müslümanların hac ibadetleri ve birçok dini faaliyetleri yasaklanacaktı. Huiler, tarihi kayıtlara Dungan ya da Pantay direnişi olarak geçen bir direnişle Müslüman Çinliler ve diğer azınlıklara karşı uygulanan baskıyı kırmaya çalışacaklardı. Bu direniş, biz buradayız deme hali farklı tarihlerde üç kısımda gerçekleşti. Yunnan direnişi, Şansi ve Kansu kuzeybatı vilayetlerindeki direnişler ve son olarak Kaşgar'ı başkent yapıp bağımsızlık ilan eden Yakup Bey'in direnişi. Bu üç direnişten sonra milyonlarca insan öldürüldü ve bunun sonucunda Hui Müslümanlarının büyük bir kısmı Kırgızistan bölgesine göç ettiler. Hikaye onlar için burada sona ermedi. Tarım konusundaki yeteneklerinden dolayı kısa sürede Kırgızistan bölgesine adapte olan Huiler bir süre burada emniyet içinde yaşadılar. Fakat bir inanca sahip olmanın bedelini Çarlık Rusyası döneminde de ödeyeceklerdi. Kırgızlar ve o bölgedeki diğer milletlerle beraber Ürkün faciasına maruz kaldılar.
Sonra güneşler doğardı çarşılar üzerine. Aradan yüzyıllar geçmesine rağmen Çin'de değişmeyen iki şey vardı: Güneş ve Huiler. Hazreti Muhammed'in vefatından yüz on yıl sonra Xi'an Ulu Camii'ni inşa eden Çinli Müslümanlar, günümüzde Çin ve İslam mimarisinin en güzel örneklerini vermeye ve korumaya devam ediyorlar. Geçmişlerinde tarımda, marangozlukta, el zanaatlarında mahir olan bu halk, günümüzde ağırlıkla Ningxia Hui, Qinghai, Guizhou, Hebei ve Kansu gibi özerk il yönetimlerinde ve Çin'in başkenti Pekin'de yaşıyorlar. Farklı bölgelerde yaşamalarına rağmen birbirleri arasındaki kültürel bağı kaybetmeyen Huiler, atalarından öğrendiklerini günlük hayatlarında uygulamaya devam ediyorlar. Huiler birbirlerine hikayelerini, adetlerini ve kişiliklerini anlatarak yüzlerce yıllık bir hikayeyi günümüze kadar taşımayı başardılar.